Merhaba sevgili balık burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız. Kartlarımı öncesinde ben karıştırdım. Size niyetlenerek videoyu beğenen ve kanala abone olan bütün balık burçlarına niyetlendim. Siz de mutlaka niyetlenin. Yükseleniniz balık burcu ise yine niyetlenebilirsiniz. Bu çok çok önemli. Aklınızda ne varsa böyle kelimesi kelimesine düşünün. Bir kendinize sorun. Çünkü burada falla uyumlanmanız gerekiyor ki bize en net, en doğru, en kesin bilgileri verebilsin. Şimdi arkadaşlar niyetlendiğinizi düşünüyorum ve böyle bir elimi gezdirmeye başlıyorum. Bakalım enerji nereye çekecek beni. İlk kartımızı seçtik. Kupa kralımız. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir durum söz konusu. İş hayatınızda, eğitim hayatınızda, para durumunuzda yapacağınız bazı mantıksal kararlar görünüyor. Bunlar sizi geleceğe daha parlak bakmanızı etkileyecek kararlar olacak. Çünkü diyorsunuz ki ben gerçekten hani kendimi maddi anlamda, eğitim ve kariyer anlamında güzel bir başarıda her zaman olacağımı garantilemem gerekiyor. Günlük başarılardan, günlük e, kazanılan paralardan ziyade yakın geleceğimle alakalı stres olmaktan sıkıldım. Mesela ortağınız varsa ya bu ortağım bana yanlış yapar mı diye düşünmekten sürekli sıkıldım ya da sürekli onu takip etmeye çalışmaktan sıkıldım ya da ona hesap vermeye çalışmaktan da olabilir. Biraz ortaklıkları e, bitirme yönünde olabiliriz ya da mesela herhangi bir işin yüzde ellisi sizin, yüzde ellisi bir başkasınınsa, hani o şekilde bir sermaye dağılımı yapıldıysa mesela siz yüzde elli beşini almaya çalışırsınız. Çünkü siz diyorsunuz ki ben hani kendi işimde olmak istiyorum, hani bu zamana kadar uğraştım, bu zamana kadar çaba sarf ettim. Zaten bu ortaklıklar olur. Eğitimde de yine aynı şekilde. Eğer arkadaşlarınızla ortak çalışıyorsanız, ortak projeler yürütüyorsanız, para anlamında dediğim gibi ya da kariyer anlamında ortaklıklar varsa veya e, çalışan olarak, işveren olarak değil de çalışan olarak çalışıyorsanız diyorsunuz ki benim bu zamana kadarki verdiğim bütün emekler ileride bir gün eğitimde kendi ayaklarımın üzerinde durması içindi, yani öyle durabilmek içindi. Bu zamana kadar hep grup işlerinde oldum, yardımlaşmalara katıldım, ben yardım ettim, onlardan yardım aldım ama artık mesela bugünler bitsin diyorsunuz. Ben artık tek başıma yükselmek istiyorum. Bu kariyerde de işte de öyle. Yine diyorsunuz ben evet zamanında ortaklıklar yapmam gerekti. Belki bazı insanlara söylemem gereken, yani söylemek istediğim, ifade etmek istediğim şeyleri ortaklıklardan dolayı, e, o işteki konumumuzdan dolayı söyleyemedim belki. Tam gönlümde yatan gibi olmadığı, parada da aynı şekilde. Yine aslında güzel başarılar elde etmişsiniz ve hani çalışmanıza baktığımızda, kendi azminize baktığımızda siz onlardan böyle hep daha bir e, maddi durumunuzu, eğitiminizi ve kariyerinizi yönetebilen, e, buna daha bağlı olan bir yapınız vardı sizin.
Ve artık diyorsunuz ki tamam, yani bu zamana kadar uğraştım. Ben artık yani kendi işimi kurayım mesela ya da ortaklık varsa ben işte yüzde elli beşini belki de yüzde altmışını istiyorum. Hani belki bir para ödeyip diyorsunuz bu zamana kadar çalıştım zaten, ben bu parayı ödeyip bu benim olsun diyorsunuz. Bu iş benim olsun. Bu araba benim olsun mesela ortak bir araba varsa. Bunun gibi şeylerden bahsediyor. Yine eğitimde de aynı şekilde. Dediğim gibi etrafınızda rakipleriniz var. Zaman zaman yardımlaştığınız insanlar var, ortaklarınız var. Onlar size karşı kötü bir niyette olmasa bile siz diyorsunuz ki ben her zaman kendi başımayken, kendi başıma ilerlerken daha kendimden emin oluyorum, daha huzurlu oluyorum ve gönlümde yatanı o şekilde gerçekleştirmek istiyorum. Benim hayat planım bu ve ben bunu artık gerçekleştirmek istiyorum diyorsunuz ve artık önünüzde de o kısmeti buluyorsunuz. Tabii ki bu kısmet size altın tepside sunulmadı çünkü siz çok çabaladınız ve artık size hak ettiğinizi alacaksınız arkadaşlar. Ne hak ettiyseniz, ne kadar çalıştıysanız, bir sınava girdiyseniz sonucunun güzel bir sonuç olacağını gösteriyor. Tam sizin istediğiniz kadar mükemmel değil yalnız. Ya da işle alakalı da, parayla alakalı da öyle bir yerden bir paranız gelmesi gerekiyorsa mesela onu bekliyorsanız yine aynı şekilde tam sizin tahmin ettiğiniz kadar yüksek meblağda bir para olmayabilir. Tam sizin tahmin ettiğiniz kadar güzel, yüksek bir iş olmayabilir. Mesela bir alt müdür olursunuz siz, tam mesela tam başlarında olmazsınız işinizin. Belki bir alt müdüre, oraya terfi edersiniz mesela ya da para durumunuzda dediğim gibi atıyorum on lira gelmesini bekliyorsunuzdur. sekiz lira gelir, yedi lira gelir. Sadece küçük bir örnek daha net anlamanız için böyle bir durum görünüyor arkadaşlar. Her ne şekilde olursa olsun yani önünüzdeki bütün kısmetleri kullanmanız gerektiğini gösteriyor kartlarımız. Çünkü bu zamana kadar uğraştınız. Bir bilgi birikiminiz var. Artık diyor yolculuğuna böyle devam edebilirsin. Ama henüz diyorsanız ki ben kendimi hazır hissetmiyorum. Bir süre daha hani bunun üstüne e, düşmeliyim. Bir süre daha ortaklık devam etmeli. Bir fırsat geldiği zaman zaten kartın söylediği şey bu. Bir fırsat geldiği zaman değerlendir. Mesela çok güzel bir iş yakalarsın. Oradan güzel bir para alırsın ve dersin ki ben kendi işimi kurmak istiyorum. Ve bu çok garanti bir şey olsun sizin için mesela yüksek riskler almanıza gerek yok. Çünkü bu zamana kadar siz zaten risk aldınız. Bundan sonra yapacağınız şey elinize gelen parayı en güzel şekilde kullanmak olacak. Hem işinizi yükseltmek için hem eğitiminiz, hem kariyeriniz, para durumunuz, her şeyle alakalı. Bunlarla ilgili artık sizin yapmanız gereken şey büyük riskler almaktan ziyade daha küçük riskler alarak ve olduğunuz konumu her zaman koruyarak ilerlemek. Eğer bu gönlünüzde yatan mesela o müdürlük, kendi iş yerinizi kurma e, ya da eğitimle alakalı, parayla alakalı o beklediğiniz kısmete ulaşma tam gerçekleşmezse o noktada mesela şu anki başarınızı, şu anki çalıştığınız yeri koruyabilmelisiniz. Bunları riske atarak, bunları bırakarak ilerlemeyin diyor kartlarımız. Önünüze kısmet geldiğinde tamam kullanın, olabilecekse olsun ama olmayacaksa da yine siz aynı konumunuzda kalın. Düşüş yaşamayın diyor kartlarımız yani. Ona dikkat ettiğiniz takdirde artık yükselişte olacaksınız.
Şimdi arkadaşlar birazcık daha böyle, aa bir dakika <laughs> bir kart seçmeyi unuttum sanırım. Yok, unutmadım, şöyle aynı yere koymuşum. Heh, şimdi. Şimdi yorumlamaya devam edelim. Şöyle ki genel anlamda şu anki durumunuza baktığımızda korkularınız var aslında. Az önceki anlattığım konudan kaynaklı da olabilir. Bu aşk hayatınızda olabilir yine aynı şekilde. E, duygusal anlamda etrafınızdaki insanlarla olan ilişkinizde. Yani kendinizi biraz sıkıntıda hissediyorsunuz. Böyle e, hani işlerin tam düzelmeden ya da güzel bir yükseliş yaşamadan önceki böyle bir sıkıntılı durum olur ya yaşadığımız. Hani o fırtına öncesi sessizlik. Tam tersi aslında, böyle fırtına olacak, daha sonrasında sessizlik, daha sonrasında rahatlığa gideceksiniz. Daha sonrasında o istediğiniz gönlünüzde yatan şey olacak. Şu an biraz dardasınız diyorsunuz, işlerim sıkışık, e, maddi anlamda önümü göremiyorum, gelecek göremiyorum, çalışıyorum, çabalıyorum. Bu zamana kadar hep çalıştım, çabaladım ama ben artık belki kendi işimi kurmak istiyorum ya da kendi işimi kurmasam bile e, daha yüksek bir maaşla çalışmak istiyorum. Çalışmıyorsanız bile belki bunu eşiniz için istiyorsunuz, belki çoluğunuz çocuğunuz için istiyorsunuz, belki anne babanız için istiyorsunuz. Kendi eğitiminizde ya da aşk hayatınızda ben bu zamana kadar çok emek verdim. Bu zamana kadar kendimden ödün vermeye çalıştım. Bir ilişkiyi her zaman yapıcı yaklaşmaya çalıştım. Yıkıcı olmak istemedim. Her zaman e, en güzel şekilde yaşamak için bütün adımları izledim. Ama neden ben bu istediğim aşka ulaşamıyorum? Neden istediğim para durumuna ulaşamıyorum? Ya da benim ailemdeki işte şu şahıs için mesela para anlamında niyetlendim. Neden o ulaşılamıyor? Çünkü anne babanıza gelen gelir tabii ki sizi de etkiliyordur mesela ya da çoluğunuza çocuğunuza e, ya da eşinizin çalıştığı ona gelen gelir yine aynı şekilde arkadaşlar. Ve ama kartlarımıza baktığımızda hani bu sıkıntılı durum dediğim gibi işlerin düzelmeden, güzel hale gelmeden önceki çıkan karmaşıklık. Önce böyle bir karmaşıklık, bir sıkışıklık yaşayacaksınız. Evet, gerçekten böyle bir umutsuzluk var üzerinizde. Ama bu böyle devam etmeyecek. Aşkta da ilişkide de yine aynı şekilde bu böyle devam etmeyecek. Şu anki mesela ilişkinizde ya biz kesin hani devam edemeyiz gibi geliyor. Ben öyle hissediyorum diyor olabilirsiniz. Ee, onun haricinde çocuk istiyorsunuzdur ve şu an mesela çocuğunuz çocuk haberi hani gelmiyordur size. Ee, tabii ki her istediğimiz anda olabilen bir şey değil çocuk. Ve hani belki aradan belki birkaç ay geçtikten sonra olacak. Kartın söylediği bu, yakın gelecekle alakalı dediklerini de birazdan söyleyeceğim. Orası sürpriz yani. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi çocuk bekliyor olabilirsiniz. Eşinizle birlikte bir ev almak istiyor olabilirsiniz ama bir türlü kısmet sizi bulmuyor olabilir. Ya da eşinizle alakalı ufak tefek yani o kadar gereksiz sorunlar vardır ki, sıkıntılar vardır ki ikinizin de iş hayatınızda yaşadığınız sıkıntılar e, ve genel anlamda hayatın sizi etkilemesi ve bu sizi etkileyen şeylerin ilişkinizi de etkilemesi. Yani böyle bir çıkmazda gibi hissediyorsunuz kendinizi. Aslında bu sadece bir dönem. Önümüzdeki günlerde ilişkinizde gerçekten daha güzel, daha huzurlu, yönlere gidiyorsunuz. Mutluluk, huzur var yani. Artık gerçekten bu durum düzelecek arkadaşlar. Böyle kendinizi sürekli ya biz kesin geleceğe kadar yani devam etmez bile bu ilişki demeyin mesela. Ya da şu an aradığınız aşkı bulamamış olabilirsiniz. Size gelen kısmet sizi yeteri kadar mutlu etmiyor olabilir. Yani ben bir şey hissedemediysem sonuçta o kişi ne kadar iyi birisi olursa olsun onunla ben ilerleyemem diyorsunuzdur. Ve diyorsunuz ki artık bana yani gelmeyecek mi kısmet? Bir güzel kısmet gelmeyecek mi bana? Gelecek diyor kartlarımız. Çocukla alakalı söylediğim şey. Bir çocuk sahibi olmak istiyorsanız ama şu anda maalesef olmuyorsa bir şekilde, araba, ev almak istiyorsanız mesela bu sizin aşkınızı, ilişkinizi etkileyen bir şeyse ya da e, herhangi bir iş mesela maddi durumunuzu daha ileriye taşımak istiyorsunuzdur aileniz için. E, aynı zamanda sevgilinizle birlikte, eşinizle, nişanlınızla birlikte. Bunlar olacak arkadaşlar. Sadece şu an böyle bir sıkıntılı durumdasınız. Çünkü düze çıkmanız için bu sıkıntılı durumdan, bu rüzgarlı havadan bir geçmeniz gerekiyordu. Sonrası güllük gülistanlık, içinizi ferah tutun ve lütfen şu an aldım kabul ettim deyin bütün enerjiyle. Burası çok önemli. Bunu kabul edin ve buna inanın ki gerçek olsun. Ee, böyleydi arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Ee, özel olarak fal baktırmak için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Kısa fal videoları için de beni TikTok'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize şifa olsun. İnşallah güzel haberlerinizi alırız.